Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Excel'le kendimiz Input Analyzer'da analiz ettiğimiz sayıları rastgele üretmiştik. Aslında siz gerçekte, gerçek hayatta öyle rastgele sayı üretmeyeceksiniz. Gözlem yapacaksınız, zaman etüdü yapacaksınız işlem sürelerini tespit etmek için veya işte müşterilerin geliş zamanlarını kaydedeceksiniz. Zamanlar arası süreyi hesaplayacaksınız. Efendim bunu Input Analyzer'da nasıl kullanıldığını kısaca göstermiştim ama yine de bilgi olsun diye şurada e, rastgele sayı dizisi nasıl üretiyoruz onu göstereyim. Şurada bakın arkadaşlar, rastgele sayı dizisi diye bir e, fonksiyonu var Excel'in. Kaç taneye ihtiyacınız var? Mesela bin tane rastgele sayıya ihtiyacım var. bin satır efendim şey bir tane sütun, bu şekilde bin tane şey üreteceğiz rastgele sayı. Minimum ve maksimum ne olsun? Hangi aralıkta olsun? Bu düzgün dağılım üretiyor. İşte bir ila beş aralığında olsun. Tam sayı mı istiyorsunuz yoksa aralıklı bir sayı mı? Yani bunu mesela şöyle düşünelim. Ee, işte müşterilerin e, hani bir restorana gelen müşterilerin efendim şey sayısı şey şöyle sayısı yani grup büyüklüğü diyelim. Hani bizim mesela create fonksiyonumuzda ne vardı? İşte entities per arrival. Yani her gelişteki entity varlık sayısı. Müşteriler restorana birer birer de gelebilir, üçer üçer de, beşer beşer de gelebilir. Diyelim ki restoranların efendim şeyleri geliş restorana gelen müşterilerin grup büyüklükleri bir ila dört arası düzgün dağılıyor. Dolayısıyla bir ila dört arası rastgele sayı üreteceğiz. Bu durumda da şuraya işte tam sayı e, olduğu için doğru yazacağız. Ama bu bir ila dört arası gelişler arası süre ise müşteriler bir dakika, iki dakika, bir buçuk, iki nokta yetmiş üç dakika aralığında böyle bir ila dört dakika aralığında düzgün da- dağılan bir süre ise bu dakika ise o zaman tam sayı olmasına gerek yok. Ondalık da mümkün. O durumda da yanlışı seçeriz. Bu şekilde efendim bir ila efendim şey arası dört dakika arası şurada sayıları üretmiş oluruz. Böyle hepsini seçtiğimiz zaman işte toplam sayı ortalaması da iki buçuk dakika yaklaşık olarak görünüyor. Şimdi bu süreleri o Input Analyzer'da işleyebilmek için bunları text'e e, çevirmemiz lazım. Bu dosyayı text dosyası olarak kaydetmemiz lazım. E, farklı kaydet deyip efendim text dosyası olarak kaydedebilirsiniz arkadaşlar. E, farklı kaydettikten sonra yalnız şuna ihtiyacınız var. Benim Excel versiyondan versiyona e, değişiyor. Eski versiyonlarda belki farklıdır ama efendim e, ondalık için noktalı virgül ifadesini kullanıyor. Halbuki e, şeyde arenada ondalık için e, efendim noktaya ihtiyacınız var. Bunları değiştirmeniz lazım. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Bu sütunu seçersiniz. Efendim formül e, olmasın diye efendim şey yapalım. Buraya direkt değerleri yapıştır diyelim. Değerleri yapıştırdık. Bu arada bu değerler bayağı bir büyük değerler. İster yani şey ondalık e, basamağı çok fazla. İsterseniz yuvarla da diyebilirsiniz. Efendim e, virgülden sonra kaç basamak olsun? İki basamak yeterli mesela dedik. Bunu ondan sonra efendim tüm hücrelere uyguladık. Ardından da efendim e, bu virgülleri noktaya çevirebiliriz. Yani şu an biz e, ondalık efendim şeyi yine kontrol C ve değerleri yapıştır, kontrol V yaptım. Şu an elimde hani değişkenlik olmayan, rastgele sayı üretici fonksiyonu olmayan şeyle bir ile dört arası bin tane değer var. Şimdi bunları efendim e, noktalar, virgülleri noktaya çevirmem lazım. Bunun için de bunları seçtikten sonra şurada öncelikle hücre tipini metin yapalım. Hücre tipini metin yaptıktan sonra bul ve değiştirde virgüllerin hepsini nokta yap diyebiliriz. Tümünü değiştir. Burada bir sorun çıktı. Pardon arkadaşlar. Hemen kontrol Z ile geri aldık. Bir hatam oldu az önce. Bir daha bir kontrol Z diyeceğim. Öncelikle şunu bir sayıya çevirelim arkadaşlar. İki tane basamaklı sayı. Şimdi arkadaşlar bir daha bir metne çevirelim. Ondan sonra bir daha deneyelim. Olmazsa efendim Word'e kopyalayıp oradan değiştiririz. Muhtemelen çünkü gene öyle yapacak. Evet, öyle görünüyor. Peki, buradan kontrol C dedik. Şimdi Word'e kopyalıyorum.